Hepinize merhaba. Safra yolu kistlerini daha önceki videolarımızda konuşmuştuk. Sarılıkla, karın içerisinde kistik kitleyle karşımıza çıkıyorlar. Bazen bunlar karın ağrısı yapabiliyor. Özellikle kız çocuklarında görüyoruz. Safra yolu kisti nedeniyle diyelim çocuğumuzu ameliyat ettik. Sonrasında mutlaka hem bizim tarafımızdan hem de gastroenterolog tarafından bu hastaların takip edilmesi gerekiyor. Çünkü safra yolu kisti ameliyatı olduktan sonra bu hastalarda bazen e, safra yollarında yine benzer karaciğer içinde kistik lezyonların oluşumu, bazen işte çok fazla sayıda kistik oluşum gelişimi, işte ileride kanser gelişimi gibi patolojiler görebiliyoruz. Hatta safra yolu ameliyatları sonrasında ameliyat tekniğine bağlı olarak genelde kolanjit dediğimiz safra yollarında ciddi enfeksiyonlar görebiliyoruz. O nedenle bu açıdan mutlaka hem çocuk cerrahının hem de gastroenteroloğun bu hastayı takip etmesi gerekiyor. Hepinize iyi günler diliyorum.